Gerçekten çok teşekkür ediyorum. Havaalanına geldikten itibaren gerçekten Şanlıurfalıların gösterdiği ilgi alaka Milliyetçi Hareket Partisi'nin bu kadar büyük bir potansiyelini ortaya koymuştur. İnşallah belediye başkanı adayımız Sayın Mustafa Kemal Saraçoğlu ile birlikte 3,5 ay boyunca buralara daha çok sık gideceğiz. Milliyetçi Hareket Partisi olarak Şanlıurfalılara çok önem veriyoruz. Şanlıurfalıların hizmetine talibiz. Bu bakımdan bu aday tanıtım adayımızla birlikte Ankara'dan geliş programımızı destekleyen herkese, il başkanımız başta olmak üzere ilçe başkanlarımıza, bütün adaylara teşekkür ederim. Siz değerli basın mensuplarının da gösterdiği ilgi ve alakaya gerçekten çok teşekkür ediyorum. Burada bir irade gaspı söz konusu edilmektedir. Şanlıurfalıların iradesi maalesef burada 2 yıllık bir valiye teslim edilmek istenmektedir. Ama zannederim Şanlıurfalılar buna gerçekten cevabını verecektir. Bu bakımdan Milliyetçi Hareket Partisi olarak biz Şanlıurfalıların kendi iradeleriyle istedikleri bir belediye başkan adayımızla huzurlarına çıkmayı uygun gördük. Netice itibariyle belediye başkan adayımız belediye başkanı olduğu zaman Şanlıurfalılara hizmet edecektir. O bakımdan bu mücadeleyi burada Şanlıurfalılar adına yürütüyoruz. Bundan sonra Mustafa Kemal Saraçoğlu Milliyetçi Hareket Partisi'nin değil, Şanlıurfalıların adayıdır. Şanlıurfalıların adayı olarak göreve taliptir. Bu bakımdan bu süreç içerisinde karşısında devletin her türlü imkanlarını kullanarak bir seçim propagandası yapmak isteyenler çıkacaktır. Halen kendisini vali koltuğunda zannedenler siyasi parti propagandası yapmaya devam edecektir. Bunları gözlemliyoruz. Bu bakımdan Şanlıurfalılar adına biz özellikle siyasetin bu rekabet şartları içerisinde biz gerçekten bu değirmenin suyu nereden geliyor diye sormaya devam edeceğiz. Şanlıurfa'ya girdiğimden bu yana bütün billboardlar eski vali, yeni belediye başkan adayı mı diyeyim, ne demek? Valilikten istifa etti mi, istifa etmedi mi, halen valilik koltuğunu koruyor mu, korumuyor mu? Ama bütün billboardların hepsi işgal edilmiş durumda. Bu değirmenin suyu nereden? Nereden bu kaynaklar? O zaman herkes açıklıkla bu değirmenin suyunun nereden geldiğini ortaya koymak durumundadır. Biz helalinden mertçe bir mücadeleye hazırız. Ama devletin imkanlarıyla, Kayıt dışı finansman yoluyla bütün billboardların teslim edildiği, kiralandığı bir ortam içerisinde elbette bu soruları sormaya devam edeceğiz. Bugün Yüksek Seçim Kurulu'na sesleniyorum. Daha henüz propaganda başlamamışken bu billboardlarda bir aday propagandasına nasıl izin veriyorsunuz? Nasıl izin verilmiştir? O bakımdan Milliyetçi Hareket Partisi olarak hakkımızın ve hukukumuzun korunması konusunda mücadeleye hazır olduğumuzu ifade etmek istiyorum. Şanlıurfa'da Milliyetçi Hareket Partisi ile açıkçası başka türlü araçlarla mücadele etmek isteyenlere karşı biz Şanlıurfalıların iradesiyle karşı durmaya devam edeceğiz. Milliyetçi Hareket Partisi olarak burada büyük bir teveccühle inşallah belediye başkanı olacağız. O bakımdan bu 3,5 ay süresince Şanlıurfa'da oynanacak birçok oyun karşısında Sayın Mustafa Kemal Saraçoğlu dürüstlüğüyle, samimiyetiyle, mertliğiyle Şanlıurfa'yı sandıkta dönüştürecektir. Ben kendilerine başarılar diliyorum. Evet, onların temiz yüreklerine, temiz gönüllerine, temiz kalplerine, temiz ellerine talibiz. İnşallah bu da sandığa yansıyacaktır. Eğer sizin bir sualiniz bana başka bir şey olamamış yani. Milliyetçi Hareket Partisi olarak sadece kardeşlik diyoruz, sadece huzur diyoruz ve bir terör örgütünü Kürt kökenli kardeşlerimizin temsilcisi olarak kabul etmediğimizi bütün açık yürekle ifade ediyoruz. Asıl kan üzerinden tehdit eden, kan üzerinden pazarlık yapan, kan üzerinden siyaset yapan onlardır. Milliyetçi Hareket Partisi olarak biz demokrasi ve hukukun üstünlüğü çerçevesinde mücadelemizi sürdüreceğiz. Anlaşılan o ki Sayın Başbakanı Devlet Bahçeli ve Milliyetçi Hareket Partisi korkusu sarmış durumdadır. Korkunun ecele faydası yok. Güzel bir özdeyiş var bizde. Nus ile uslanmayanı etmeli tekdir, tekdir ile uslanmayan hakkı kötektir. Şanlıurfalılar bu nasihatı tekdir ederek yapmıştı. Anlaşılan o ki bu tekdirden nasibini almayanlara karşı kötek vakti inşallah yerel seçimlerde tekrar geliyor. O bakımdan Milliyetçi Hareket Partisi olarak biz bu milletin içerisine fitne, fesat konulmasını ve kardeşliğin bozulmasını isteyen melanet projelerine karşı durmaya devam edeceğiz. Şanlıurfa'da yaşanan huzuru, kardeşliği, birliği savunmaya devam edeceğiz. Hapishanede biz Milliyetçi Hareket Partisi olarak milletvekillerinin tutuklu yargılanmalarının doğru olmadığını ve tutuksuz yargılanmalarının önünün açılması gerektiğini ifade ettik. Maalesef Hükümetin bunca senedir koyduğu baskı anlaşılmaktadır. Engin Alan'a yönelik bir kasıt içerisinde olduğunu da ortaya koymuştur. Ki Başbakan da bunu itiraf etmiştir. Ben geçerken ayağa kalkmayan layığını buldu demek suretiyle, cezasını çekti demek suretiyle bunun subjektif bir iradeyle ortaya konulduğunu da görüyor. Milliyetçi Hareket Partisi olarak milletvekillerinin tutuksuz yargılanmaları gerektiğini, anayasanın temel ilkelerine aykırı olmayan tutum ve davranışlar içerisinde bulunan milletvekillerinin bu iradesini parlamentoda kullanmasının mümkün kılınması gerektiğini ifade ettik. Baştan itibaren bu noktada <coughs> Sayın Engin Alan da Anayasa Mahkemesi'ne bu çerçevede bir müracaatta bulunmuştur. İnşallah bu müracaat neticesinde de ivedilikle bir emsal karar olmak suretiyle ivedilikle karar alınması gerekiyor ve bu kararın alınması için de açıkçası mahkemelerin beklemesine de Anayasa Mahkemesi'ndeki müracaatı beklemesine gerek olmadığını düşünüyorum. Resen bu emsal karar uygulanmalı ve henüz hukuk süreci bitmemiş ve henüz daha milletvekili olan Engin Alan muhakkak surette parlamentoda yemin ederek görevine başlamalıdır.
Mahkeme genel anlamda diyor.
Yani genel anlamda bakıldığında bu süreç içerisinde hep yan çizdi AKP. Yani milletvekillerinin tutuklu yargılanmasını içine sindirdi. Demokrasi ayıbı olarak görüyorum AKP'nin, demokrasi ayıbı olarak görüyorum bunu.